Merhabalar arkadaşlar, Dizi Film Günlüğü adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk sinemasının en çok izleneninden değil belki ama en çok hissedilen, en çok tartışılan ve aradan geçen onca yıla rağmen hala insanın içini sızlatan filmlerden biri olan Selvi Boylum Al Yazmalım konuşacağız. Ve videonun sonunda sizlere sürpriz bir hikayem var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu film bir aşk hikayesi gibi başlar ama aslında bize aşkın yetmediği yerleri anlatır. Hazırsanız başlayalım. Asya ve İlyas, tutkunun hikayesi. Asya köyden kente gelmiş, saf, temiz kalpli genç bir kadındır. Hayattan büyük beklentileri yoktur ama sevmeye hazır bir kalbi vardır. İlyas ise kamyon şoförüdür. Yakışıklıdır, cesurdur, heyecanlıdır. Ama aynı zamanda sabırsız, fevri ve sorumluluktan kaçan bir adamdır. Asya ile İlyas'ın aşkı bir anda başlar. Bu öyle yavaş yavaş filizlenen bir sevgi değildir. Bu yakıcı bir tutkudur. Birbirlerini çok kısa sürede severler, evlenirler ama işte tam burada filmin asıl meselesi başlar. İlyas sevmeyi bilir ama sevgiyi taşımayı bilmez. Kıskançtır, çabuk sinirlenir, kırıcıdır. Asya ise sevilmekten çok artık güvende olmak ister. Çünkü aşk sadece güzel sözlerden ibaret değildir. İlyas'ın bir hatası ardından gelen bir kavga ve Asya'nın çocuğunu alıp onu terk etmesi, işte film tam bu noktada şunu söyler izleyiciye: Büyük aşklar her zaman mutlu etmez. Asya'nın hayatına bu kez ise Cemşit girer. Cemşit bağırmaz, kırmaz, sahiplenirken boğmaz, büyük laflar etmez. Ama hep oradadır. Asya'nın çocuğunu kendi evladı gibi büyütür. Karşılık beklemeden, hesap yapmadan sessizce emek verir. Cemşit'in sevgisi gösterişli değildir ama güvenlidir, süreklidir ve gerçek hayata yakındır. Ve sonra ise Türk sinema tarihinin en unutulmaz cümlesi gelir. Sevgi neydi? Sevgi emekti. Bu cümle filmi sadece bir aşk hikayesi olmaktan çıkarır. Bir hayat dersi haline getirir. İlyas'ın dönüşü. Yıllar sonra İlyas geri döner. Artık daha olgun, daha pişman, daha sakin görünür. Asya'nın kalbi yeniden karışır. Çünkü ilk aşklar unutulmaz. İnsan kendini en çok yakan kişiyi bile hala sevebilir. Ve film izleyiciyi şu soruyla baş başa bırakır. Tutku mu, emek mi? Ve gelelim unutulmaz final sahnesine. Finalde Asya Cemşit'i seçer. Bu karar Yeşilçam için son derece cesurdur. Çünkü o dönemde kadın karakterler genelde ilk aşka döner. Büyük aşk kazanır, mantık değil, duygu galip gelir. Ama Selvi Boylum Al Yazmalım bunu yapmaz. Asya kendisini gerçekten yaşatanı seçer. Sıra geldi videonun başında bahsettiğim o ilginç hikayeye.
Kulislerde anlatılanlara göre Türkan Şoray filmin ilk taslaklarında Asya karakterinin İlyas'a dönmesini istemiştir. Hatta seyirci bunu bekler düşüncesiyle bu finali oynamak istemediği söylenir. Çünkü o dönemin seyircisi mutlu son ister. Büyük aşkın kazanmasını bekler. Kadının ilk sevdiğine dönmesi alışıldık bir durumdur. Ama senarist ve yönetmen buna karşı çıkar. Onların düşüncesi şudur: Bu film bir masal değil, bir gerçektir. Eğer Asya İlyas'a dönseydi film sıradanlaşacaktı. Verilmek istenen mesaj yok olacaktı. Sevgi emekti cümlesi bu kadar efsane olamayacaktı. Sonunda Türkan Şoray ikna olur ve bugün iyi ki de olmuş diyoruz. Çünkü bu final Türk sinemasında kadının kaderini değiştiren, mantığı ve emeği yücelten, yıllar sonra bile konuşulan bir final olur. Selvi Boylum Al Yazmalım bizlere şunu hatırlatır: Aşk kalbi yakar ama emek insanı hayatta tutar. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.